Beni dünyaya çağırma. Ona geldim, fena gördüm. Dema gaflet hicap oldu ve nuru hak nihan gördüm. Bütün eşyayı mevcudat birer fani muzur gördüm. Vücut desen onu giydim, ah Adem'di, çok bela gördüm. Hayat desen onu tattım, azap ender azap gördüm. Akıl aynı ikap oldu, bekayı bir bela gördüm. Ömür aynı heva oldu, kemal aynı heba gördüm. Amel aynı riya oldu, emel aynı elem gördüm. Visal nefsi zeval oldu, devayı aynı da gördüm. Bu envar zulümat oldu, bu ehbabı yetim gördüm. Bu saftar nai mevt oldu, bu ahyayı mevat gördüm. Lezzet ayrı elem oldu. Vücutta bin Adem gördüm. Habib desen onu buldum. Ah! Fırakta çok alem gördüm.